Ondan sonra da e, organizasyonu anlatırsanız seviniriz.
Organizasyonda.
Buyurun.
Merhabalar, Atıl Atılgan ben. Karya Otomobil Spor Kulübü'nün başkanıyım. iki bin on dokuz yılında kurulduk ve e, iki bin yirmi bir yılında da yirmi yedi yıl aradan sonra Bodrum'da rally'yi geri getirdik. Ve bu üçüncü kez organizas-, e, organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Petrol Ofisi Maxima Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk yarışı olarak, sezon açılışı olarak gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da çok büyük destek gören ve önemli bir organizasyon. Çok büyük bir ekip çalışmasıyla çok uzun süre, e, hazırlandık bu organizasyona. Kulüp üyelerimiz, kulüp yönetim kurulumuz, ayrıca gönüllülerimizle birlikte yaklaşık üç yüz elli kişi kadar bir, e, çalışanla birlikte bu organizasyonu başarılı bir şekilde, e, atlatmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Çok iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. altmış dokuz otomobil ve yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz tane sporcumuz start alacak. Cuma akşamı saat yirmi bir otuzda tüm Bodrumluları, tüm otomobil severleri Bodrum Meydanı'na bekliyoruz. Orada start seremonimiz olacak. Cumartesi ve pazar günleri de Mumcular, Etrim, Mazı, e, bölgesindeki toprak orman yollarındaki etaplarda gerçekleşecek yarış. E, tüm Bodrumları bekliyoruz.
Katılımla ilgili neler var? Kimler katılıyor? Nedir?
Ee, geçmiş yılların Türkiye şampiyonları var. Az önce, az sonra burada yapacağımız söyleşide konuk olacak mesela Burak Çukurova var. Üç kere Türkiye Rally şampiyonu. Onun haricinde çok genç ve başarılı bir sürü pilotumuz var. Ee, çok keyifli, çok çekişmeli bir yarış olacağına eminiz. Az önce de söyledim, altmış dokuz otomobil, yüz otuz sekiz sporcu ki gerçekten çok da büyük bir rakam. Ee, bayağı çekişmeli, çok zevkli, heyecan dolu bir, e, hafta sonu yaşatmak istiyoruz Yarımada'ya.
Daha önceki yarışlara nazaran bu de- yarışlarda bir değişiklikler var galiba.
Geçtiğimiz yıla göre biraz değişikliklerimiz var. Ee, Kisebükü tarafında çok özel bir etapımız var ki Türkiye Ralli Şampiyonası'nda bugüne kadar yapılmış en özel etaplardan bir tanesi olduğuna inanıyoruz. İlk defa geçecek yarışan herkes orayı ve gerçekten, e, sportif olarak da çok, e, mücadeleye açık, çok güzel bir etap ve manzarası, doğal güzellikleri her açıdan çok çok güzel. Etrim Köyü'nün içinde çok güzel bir etapımız var. Geçen sene de yapmıştık onu. E, Fesleğen tarafında Maz-, Mazı'ya inen bir güzel bir orman etapımız var. E, gayet güzel bir organizasyon olacağını düşünüyoruz şu anda.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz Bodrum Rallisi, Bodrum iki bin yirmi üç Rallisi'ne e, Yörük aracımızla birlikte katılıyoruz. Start ve finişte yer alacağız. Yörük aracı Yörük dört çarpı dört Nurol Makine'nin tarafından yapılmış. yüzde yüz Nurol Makine mühendisleri tarafından yapılmış bir araçtır. Ee, tamamen yerli üretimdir. Ee, aracımız bundan önce de daha önce de off-road etkinliklerine katılmıştı. Şimdi ise sizlere bu aracımızın şehir içi, şehir dışı ve dört, dört çarpı dört araç özellikleri olan kabiliyetlerini göstermek istiyoruz. Ee, söyleyeceklerim benim için bu kadar.
Özellikleri nedir? Biraz anlatabilir misiniz aracın?
Buyurun Ufuk Bey, özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
Ee, şöyle e, özetleyeyim.
Yani bir araba tabii ki dört tekerleği var ama galiba çok daha fazla.
dört Tabii ki tabii ki yani özünde baktığınız zaman dört çarpı dört yani günlük kullandığımız jiplere çok yakındır.
Evet.
İşte aracımızda Orta kilit, arka ve ön kilit var. E, diğer araçlarla hemen hemen aynıdır. Fakat bu biraz daha güçlü, biraz daha sağlam. E, haricinde evet hareket kabiliyeti oldukça yüksek.
Hareket kabiliyeti oldukça yüksek.
Arazi koşulunda çok iyi kullanabiliyorsunuz bunları.
Ayça Hanım.
Çoğu katılan araç gibi öyle.
Güvenle kullanılan e, bir araç yani.
Bu seri üretimi olan
Hemen evet seri üretim olan bir araç diyebiliriz.
ama daha çok böyle el proje
Proje bazlı çalışıyoruz abi.